Bugün hostech İstanbul Fuarı'nda İNOKSAN firmasına konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Vehbi Varlık bulunmakta. Vehbi Bey, öncelikle fuarın ilk günündeyiz ve çok yoğun bir standınız var, yoğun bir kalabalık var. Siz neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. İki yılda bir yapılan bu TUSİD hostech Fuarı bu yıl geçmiş yıllardan sonra en zirve fuarımız oldu. Dünyanın ikinci fuarı kırk bin metrekarede sekiz holde bütün sektör firmalarının yaptığı özel çalışmalar, Ar-Ge çalışmaları, yenilikler, stand güzellikleriyle birlikte sahneye çıktığımız, dünyanın tüm ülkelerinden yaklaşık bin tane misafirin geldiği, iki bin beş yüze yakın katılımcının kayıt yaptığı bir fuar. Sektör İtalya'dan sonra artık bilinen bir ülke markası oldu diyebilirim. TUSİD ve mutfak sektörü giderek büyüyen, gelişen, yeni neslin katılımıyla, eğitimli çocukların da katılımıyla ikinci nesille beraber çok hızlı gelişen bir sektör oldu. Yeme içme sektörü insanlar var oldukça yaşayacak bir sektör ama ekonomiler iyileştikçe beklentiler artıyor, kalite artıyor, yenilikler giderek arttı ve bu konuda gerçekten gurur duyacağımız bir ülkeyiz. Katma değeri yüksek ürünler üretiyoruz. İthalattan çok ihracat yapan bir sektörüz. Bu konuda sektör firmalarına, bu fuara katılan, katılmayan tüm sektör firmalarına bu başarı için teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum.
Endüstriyel mutfak alanında önemli bir markasınız aslında. Firmanızı tanıyabilir miyiz? Hikayesini öğrenebilir miyiz?
kırk üç yıllık bir firma, ondan önce yedi sekiz yılda geçmişi olan bir firma. Sektöre girdiğinden beri hep önder, öncü, yenilikçi, kutup yıldızı örnek olmaya çalışan firma olarak yola çıktık. Küçük bir firmayken adım adım geldik ve daha sonra sektörü kucaklayarak birlikte sektörü büyütmeye çalıştık. Dernek kurarak, sektörü yönlendirerek, kaliteye, ihracata yönlendirerek birlikte çok güzel şeyler yaptık. İNOKSAN yaklaşık doksan ülkeye ihracat yapan, işte bölge müdürlükleri yetmiş küsur bayisi olan Türkiye'nin en iyi markalarından biri. Hatta şöyle diyebiliriz, sektörün markasıdır İNOKSAN. Teşekkür ederim.
Üretimlerinizde dikkat ettiğiniz hususlar nelerdir? Ar-Ge çalışmalarınızı nasıl ilerletiyorsunuz?
Yenilikleri, sektörü ve dünyayı, dünyadaki gelişmeleri gözlemek zorundayız ve müşteri beklentilerini, müşteri ihtiyaçlarını önceden öngörerek Ar-Ge'yi yönlendiriyoruz. Eğitimli, masterlı arkadaşlarımız var. Çok önem veriyoruz Ar-Ge. Kurulduğumuz günden beri daha küçük atölyeyken bile bir Ar-Ge görevlisi vardı. Küçük departmanımız vardı. Bugün Ar-Ge merkeziyiz. Dediğim gibi yenilikçi, dünya kalitesinde üretim yapmak, müşterileri beklentilerini karşılamak bir sorumluluğumuz oldu artık. Sektörde bir markaysanız zorunlusunuz. Yenilik, Ar-Ge vazgeçilmezimiz.
Düzenlenen fuarda sektör paydaşlarınızla bir araya geldiniz aslında. Se- sektörünüze olan yansıması nasıl olacaktır fuarın?
Bu fuardan sektör büyüyerek çıkacaktır. Çünkü ilk defa bu kadar yabancı alıcı firma, sektör firması dünyada toplanıp buraya geliyor. Bunun müthiş bir yansıması olacak. Bir de gerçekten muhteşem hazırlıklar yapılmış. Herkes hazır. Alıcılar burada. Buradan ve biz bu heyecanı artık durduramayız. Dünyanın ikinci fuarı, İtalya'dan sonra ikinci endüstriyel mutfak sektörü. Artık bizim işimiz bunu daha da ötelere taşımak. Bu hedef bizi daha çok canlandıracak.
Peki son olarak İNOKSAN firması olarak fuardan beklentileriniz nelerdir?
Fuarda ismimize, markamıza layık müşterilerimizin mutlu, memnun ayrılmasını sağlamak. Bizi hala gene gözde olarak görmelerini istiyoruz. Teşekkürler, sağ olun. Kolay gelsin.